Cesaretin varsa, yüreğin yetiyorsa bugünden tezi yok. Ya adaylığını açıkla ya da adayını açıkla.
Yüreğin varsa diyor, Cumhurbaşkanı adayını açıkla diyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylık çağrısına işte bu sözlerle yanıt verdi.
Ben sizin programdan çağrı yapayım Erdoğan'a.
Yapın, buyurun.
Arkadaş yüreğin yetiyorsa beni çağırırsın, senin televizyon kanalların var orada. Çıkarsın karşıma, oturur hesaplaşırız. Ben de sana Cumhurbaşkanı adayının kim olacağını açıklayacağım.
Orada.
Evet orada. Yüreği yetiyorsa çıksın karşıma. Dışarıdan ne gazel okuyor?
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı canlı yayında siyasetin gündemindeki sıcak başlıkları değerlendirdi.
Erken seçim olursa Sayın Erdoğan aday olabiliyor.
Evet.
Zamanında olursa?
Zaman olursa normalde eğer yasalar uygulanacaksa Erdoğan'ın aday olmaması lazım. Anayasa açık. O nedenle büyük bir ihtimalle erken seçim olacak.
Programı yoğundu. Ankara'dan İzmir'e giden ana muhalefet lideri Ödemiş'te çiftçilerle buluştu.
Yaptığınız iş çok